Erdal lan veriyor mu? Müjde'm ver Erdal! Nani? Tü, unuttuk ya bir Müjde al Göz koy. Hiç gözükmüyor ki. Nani? Okey okey. Okay. Nani okey nani? Okey dostum. Oy. <gülüyor> <gülüyor> Serdu, ser bu ser. <laughs> Ay ben utanıyorum. <laughs> Ayol ben utanıyorlar. O şey, nedir? sen? <gülüyor> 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 That's not